Merhaba arkadaşlar. Bugün size Ali Şeriati'nin İnsanın Dört Zindanı kitabından bahsedeceğim. Hem kitabın ne anlattığını hem de bizim kitaptan ne anlamamız gerektiği konusunda güncel örnekler vererek anlatmaya çalışacağım. Öncelikle Ali Şeriati'nden biraz bahsetmek istiyorum. Çünkü kendisi çok okura sahip olan ve derin bir mütefekkir. Ali Şeriati 1933 ve 1977 yılları arasında yaşamış İranlı bir sosyolog, yazar ve Müslüman bir düşünürdür. Şeriati İslam'ı sosyal adalet, bireysel özgürlük ve toplumsal değişim bağlamında yeniden yorumlamış, yeniden tevil edilmiş. Bu bağlamda İslam sosyolojisini ortaya atan bir düşünür. Temel görüşleri Şeriati İslam'ı geleneksel yorumlardan uzaklaştırarak modern, sosyal ve siyasal düşüncelerle birleştirmeye çalışmış. Toplumun bilinçlenmesi ve eğitilmesi gerektiğine inanıyordu. Ona göre insanlar kendi potansiyellerini gerçekleştirebilmeleri için bir uyanışı yaşamaları gerekiyordu. İslami bilincin hayat bulacağı bir uyanış olması gerekiyordu. Bireyin toplumsal duyarlılığına ve sorumluluklarına vurgu yapıyordu Ali Şeriati. İslam'ın bireysel özgürlükle sosyal adalet arasında bir denge kurması gerektiğini savunuyordu. Etkisi Ali Şeriati'nin düşünceleri özellikle İran İslam devriminde önemli bir rol oynamıştır. Modern İran'da hem akademik çevreler hem de halk arasında etkisi hala devam etmektedir. Ülkemizde de Ali Şeriati'nin bir sürü okuru mevcut. Bu yüzden bugün size yani düşüncel ufkumuzu genişleten, ruhumuzu biraz titreten Ali Şeriati'nin İnsanın Dört Zindan teorisinden Allah izin verirse bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar öncelikle insan nedir? Yani insan nedir? Buradaki bir soruyla başlıyor. İnsan kendini arayan, anlam peşinde koşan, özgürleşmeye çalışan bir varlıktır Ali Şeriati'ye göre. Bilinçle var olan, sadece hayatta kalmayı değil, yaşamın anlamını bulmayı da isteyen bir varlık. Ama işte insan bu yüksek potansiyele sahip olmasına rağmen çoğu zaman zincirlenir. Kendi özüne, kendi hakikatine ulaşamaz. Neden? Çünkü zindanları vardır. Dışarıdan ve içeriden gelen görünmeyen prangalar vardır. Ali Şeriati'nin zindan dediği şey arkadaşlar insanın bağımsız ve özgür düşünmesini engelleyen, onu çevreleyen unsurlardan bahsediyor.
Ve Ali Şeriati der ki insan dört büyük zindan tarafından kuşatılmıştır. Bunlar kısaca nelerdir arkadaşlar? Tabiat, tarih, toplum ve kendisi olmak üzere dört zindandan bahsediyor. Biz bunları tek tek örneklerle anlatmaya çalışacağız arkadaşlar. Kitabın bütünlüğüne göz önünde bulundurarak sadece bize lazım olacak, konumuzu aydınlatacak konulara değineceğiz. Kitabın hepsine değinmeyeceğim arkadaşlar. Şimdi ilk zindan arkadaşlar tabiat zindanı, doğa zindanı, tabiat zindanı. Bugün günümüzde daha çok naturalist doğadan bahsediyoruz. Tabiat zindanı insanın doğuştan getirdiği fiziksel, biyolojik, doğal sınırlıklardır. Bunlara örnek vermeye çalışırsak, mesela acıkırız, susarız, hastalanırız, ölürüz. Aynı şekilde bir bebek doğduğunda hiçbir şeyi bilmez. Yani tamamen doğasına, içgüdülerine bağlıdır. Soğuktan korumak için giysiye, sıcaktan korumak için barınağa ihtiyacımız vardır. Bunlar hepsi bizim yani fizyolojik, biyolojik, doğal sınırlarımızı ortaya koyan örneklerdir arkadaşlar. Bu bakımdan tabiat bizi kısıtlayan bir güçtür. Ama aynı zamanda doğayı aşmak, ehlileştirmek, bilim ve teknolojiyle onu kontrol altına almak insanın özgürleşme çabalarının başlangıcıdır. Tarihten beri bu mücadele verilmiştir. Topluluklar tarafından, uygarlıklar tarafından, medeniyetler tarafından bu doğayla mücadele aşaması hayli tarihte işlenmiştir. Örnek, yani insan kuş gibi uçamazdı. Bugün baktığımızda uçaklar icat etti. İnsan suyun altında nefes alamazdı. Bugün denizaltılar yapıldı. İnsanın ilk zindanı yani tabiat aşma macerası bu şekilde bir bütün uygarlığın tarihidir aslında. İnsanlar her dönemde bulduklarıyla, icat ettikleriyle bu tabiat zindanından kurtulmaya çalışmıştır. Gerçi yani ülkemizde hala bunun mücadelesini veriyoruz. Yani güncel olarak bir örnek vermek gerekiyorsa deprem, yani deprem de doğayla mücadele kapsamına girer. Maalesef ülkemizde yani depreme uygun, deprem yönetmeliğine uygunluk, yapı denetimi, deprem risk analizi ve zemin etütleri yeterli yapılmadığı için ve depreme göre binalar inşa edilmediği için ve gerekli prosedürler, mevzuatlar yerine getirilmediği için maalesef bu tabiat zindanında hala yaşıyor diyebiliriz. Umarım toplum bu konuda ve yetkililer bu konuda daha çok bilinçlenir. Ali Şeriati'nden devam edelim, kitaptan devam edelim. Peki yani tabiatı aşmak, burada dikkat etmemiz gereken şey şu: tabiatı aşmak özgürleşme aracı olduğu kadar doğaya hükmetme hırsı da bazen insanı yeni esaretlere sürükleyebilir. Bugün dünyanın, küresel dünyanın yaşadığı bir sorun, ekolojik yıkım dediğimiz, yani sürekli doğaya hakimiyet sağlayarak, ondan daha fazla şey isteyerek, onun tabiri caizse onun fıtratıyla oynayarak bazı yıkımlara neden oluyoruz. Yani doğanın zorluklarına karşı tabiatını aşmak derken onu yıkıma sürüklememek lazım. İkinci zindan tarih zindanı arkadaşlar. Tarih zindanı bizden önce gelen toplumsal mirasın, geleneğin, alışkanlıkların üzerimizde kurduğu baskıdır arkadaşlar. Biz dünyaya bir boş levha olarak gelmeyiz. Yani önümüzde hazır düşünce kalıpları, inanç sistemleri, ideolojiler bulunur. Çevremizden, yaşadığımız toplumun içinden hazır düşünce kalıpları, inanç sistemleri, ideolojiler mevcut. Biz bunlardan etkileniyoruz. Bunlar bizi, düşüncemizi, zihnimizi etkiler. Örnek vermek gerekirse bir çocuk Hristiyan bir aileden doğarsa Hristiyan olur. Müslüman bir toplumda doğarsa Müslüman olur. Kadınların ikinci sınıf olduğu bir toplumda yetişen biri bunu sorgulamadan kabul ederse bu şekilde bir zihniyette devam eder. Sınıf ayrımların kutsal sayıldığı bir tarihte doğan bir kişi bunu doğal olarak görür ve bu şekilde devam eder. Yani tarih insanın bilincine ağır bir miras gibi tabiri caizse bu miras da yükler insanın boynuna. Özgürleşmek isteyen insan kendi tarihin kölesi olmaktan çıkmak zorunda. Mutlaka yani özgürleşmek isteyen insan kendi tarihinin kölesi olmaktan çıkmak zorundadır. Onu sorgulaması lazım. Ali Şeriati burada tarihsel bilinç der. Tarihini bilmeden tarihin zincirlerinden kurtulamazsınız diyor. Şimdi arkadaşlar üçüncü zindan toplum zindanı.
Toplum zindanı dediğimiz şey yaşadığımız çağın, kültürün, ekonomik sistemin, sosyal normların bizi nasıl şekillendirdiğidir. Toplum bizden uygun davranışlar bekler. Başkalarının onayı için yaşarız. Toplumun idealleri aslında bizim ideallerimiz haline gelir. Örnek diyelim, örneklerden gidelim. Bugün kapitalist bir toplumda yaşıyoruz. Başarılı insan çok para kazanan insan haline gelmiştir. Toplumun kriteri bu olmuştur. Herkes buna göre dizayn olmak istiyor. Sosyal örnek diyelim, sosyal medyada onay almak, beğenilmek bir hayat amacına dönüşmüş. İnsanlar bu şekilde pozisyon almaya çalışıyorlar. Bize bireyselcilik kutsanıyor ama aslında hepimiz görünmeyen bir toplumsal sürüye dönüşüyoruz. Çok fazla müstakil düşünce aşamasında değiliz. Yani bir sürü psikolojisiyle maalesef devam ediyoruz. Yani toplum sosyal medyayla, geleneklerle, beklentilerle bireyi sürekli askı altına alıyor. Bireyin özgürleşmesi, bireyin belli bir özgürlük bilincine erişmesini engelliyor. Bugün sosyal medyada bunu açıkça görebiliriz. Örneğin kaç takipçin var, kaç like aldın, neyi giydin, neyi paylaştın ve toplum sürekli şunu fısıldar kulağımıza, sen kendin olma, bizim istediğimiz gibi ol. Örnek verelim arkadaşlar. Bir genç sırf toplum erkekler ağlamaz dediği için yani duygularını bastırıyor. Bir kadın bize uygun giyinmelisin baskısına özgün kimliğini saklıyor. Bir yazar düşüncelerini sansürlüyor. Çünkü linç edilmekten korkuyor. Toplum, yani toparlamaya çalışırsak toplumun zindanı, toplum görünmeyen bir panoptikon hapishanesine kuruyor aslında. Yani farkında olmadan sanki birileri bizi gözetliyor. Böyle bir hapishanenin içerisindeyiz sanki. Her tarafımıza bizi gözetliyor gibi bir toplum zindanı var arkadaşlar. Sürekli izleniyor gibi hissediyoruz. Sürekli beğenilmek istiyoruz. Bu artık bir kural haline gelmiş. Tekrar kitaba dönersek arkadaşlar, Ali Şeriati'nin dediği gibi toplum bireyi kalıba sokar. Ona kim olduğunu bile unutturur. Bu bağlamda toplumun kalıplarını kırmadan özgür olamazsınız diyor Ali Şeriati. Gerçek özgürlük toplumun dayattığı kimlikleri sorgulamakla başlar. Kesinlikle çok doğru bir ifade. Bu toplumun dayattığı kimlikleri sorgulamaya başlayan kişiler kendi müstakil şahsiyetini oluşturuyorlar arkadaşlar.
Dördüncü zindan ve belki de en zor zindan budur. Nefsin zincirleri, yani insanın kendisi sorunu var. Ve en zor zindan kendi benliğimizdir. İnsanın içindeki korkular, zaaflar, bencillikler, tutkular, kibirler, cehaletler. Aslında insan çoğu zaman kendi kendisinin düşmanıdır. Bilmekten korkarız çünkü bilgi konforu bozar. Değişmekten korkarız çünkü alışkanlıklarımız bize güvenli bir hayat sunduğuna inanırız. Başkalarını suçlarız çünkü kendi sorumluluğumuzu üstlenmekten gocunuruz. Şeriate göre insan doğayı, Ali Şeriat'e göre insan doğayı, tarihi, toplumu da aşabilir ama kendi nefsini aşamazsa hala tutsaktır. Düşünün, çok bilgili biri olabilirsiniz, çok zengin, çok ünlü de olabilirsiniz. Ama eğer kibirliysek, bencilsek, hırsın, şehvetin esiriysek özgür değiliz. Hani zindandayız. Dünyaca ünlü bir bilim insanı sırf ödül almak için gerçeği saptırıyor arkadaşlar. Bir siyasetçi halkı için değil, kendi egosu için çalışıyor. Bir sanatçı şöhreti için ruhunu satıyor. Bunlar hepsi insanın kendi zindanında mahkum olduğu örneklerdir arkadaşlar. Ve Şeriati burada çok önemli bir şey söylüyor arkadaşlar. Bu zindanı bilimle kıramazsınız. Bu zindanı sadece aşk ile kırabilirsiniz diyor Ali Şeriati. Peki aşk nedir Şeriati'ye göre? Her şeyi bir amaç uğruna vermek, her şeyi bir amaç uğruna vermek ve karşılığında hiçbir şey istememektir. Aşkı bu şekilde tanımlıyor Ali Şeriati. İşte gerçek özgürlük budur diyor. Ve gene Şeriati der ki insan zincirlerini dışarıda aramadan önce kendi içinde aramalıdır. Gerçek özgürlük içsel bir inkılapla başlar. Önce kendimizi alt etmek, kendimizin zincirini kırmak zorundayız arkadaşlar. Özet olarak arkadaşlar tekrar bunları özetlersek bu dört zindanı. Tabiat zindanından bahsetmiştik. İnsanın, doğanın, biyolojik yapısının ve maddi dünyanın esaretinden bilimle, yani doğayı anlama ve dönüştürme gücüyle kurtulabilir. Fakat Şeriati burada bilimi salt maddeci anlayıştan ayırır. Gerçek bilim insanı doğayı anlar ama ona tapmaz. Bilime tapan insanlar da günümüzde çok.
Tarih zindanından bahsedelim arkadaşlar. İnsan geçmişin, geleneğin, ırkın ve sınıfın ağırlığından tarih bilinciyle sıyrılabilir. Şeriate göre tarih körü körüne taklit değil, bilinçli bir sorgulama ve yeniden yorumlama ile aşılmalıdır. Toplum zindanı, toplumun gelenek, norm ve cemaat baskılarından kurtulmak için cesaret gerekir. Bireyin kendi olma cesareti toplumsal dışlamayı göze alacak kadar güçlü olmalıdır arkadaşlar. Bireysel zindandan bahsettik. En derin ve en tehlikeli zindan olan benlik, tutkular ve kibir yalnızca aşk ile aşabilir diyor Ali Şeriati. Buradaki aşk dünyevi bir sevgi değil, şeriatın tanımıyla her şeyi bir amaç uğruna verip hiçbir karşılık beklememektir. Yani kendini aşmak, kendini bir davaya adamak, bir ideale adamak gerekir diyor Ali Şeriati. Evet sevgili dostlar, yani Ali Şeriati bize kısacası şunu demek istiyor. Tabiatın, tarihin, toplumun ve kendi nefsimizin zincirlerini kırmadan gerçek bir özgürlük elde edemeyiz. Bu dört zindanı aşmak hem bilinçli bir devrimi hem de ahlaki bir yolculuktur. Özgür insan doğaya hükmetmeye çalışırken doğaya saygı duyan, tarihini bilip onu eleştiren, toplumun beklentilerine körü körüne boyun eğmeyen ve en önemlisi kendi egosuyla, kendi zaaflarıyla mücadele edendir arkadaşlar. İşte insan olmak budur. Kendi hayatınızda hangi zindanın etkisinde hissediyorsunuz arkadaşlar? Hangi zincirleri kırmak istiyorsunuz? Yorumlara yazın, konuşalım. Çünkü düşünce açılan kapı birlikte aralanır. Burada videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım. Yeni videolarla yine birlikte derinleşeceğiz inşallah. Sevgilerle, düşünce açılan kapıdan selamlar herkese.